Her burcun nazarla sınavı farklı. Şimdi sırada teraziden balık burcuna uzanan o altı özel burç var. Kimi zarafetiyle, kimi sezgileriyle nazarı üzerine çeker. Peki bu burçlar nasıl etkilenir ve nasıl korunur? Gel birlikte bakalım. Terazi, nazarın çekilme biçimi. Venüs'ün zarif etkisi altındaki terazi burçları, estetik anlayışları, diplomatik tavırları ve sosyal çekicilikleriyle çevrelerinde adeta bir ışık saçar. Güzellikleri, uyumlu doğaları ve herkesle iyi geçinme çabaları onları nazarın hedefi haline getirir. Özellikle sosyal ortamlarda sergiledikleri zarafet veya ilişkilerde denge kurma yetenekleri, bilinçli ya da bilinçsiz kıskançlıkları üzerine çeker. Örneğin, bir terazinin şıklığı veya bir tartışmayı ustalıkla çözmesi, bazılarının içindeki kıskançlık tohumlarını yeşertebilir. Kararsız yapıları veya her ortamda beğenilme arzuları, enerjilerini nazara daha açık hale getirir. Nazarın etkileri. Nazar, terazilerde genellikle duygusal ve sosyal alanlarda belirginleşir. Ani özgüven kaybı, ilişkilerde gereksiz gerilimler veya kararsızlıklarının artması gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Normalde uyum arayan terazi, nazar etkisiyle kendini huzursuz, eleştirilere karşı hassas veya sosyal çevresinden uzaklaşmış hissedebilir. Fiziksel olarak ise hafif baş ağrıları, yorgunluk veya enerjide düşüş gibi semptomlar gözlemlenebilir. Nazar, onların Venüs'ten gelen estetik enerjisini gölgeleyerek kendilerini dışarıdan izleniyormuş gibi hissettirebilir. Korunma yolları. Teraziler, nazardan korunmak için öncelikle enerjilerini dengeleyici ritüellere yönelebilir. Mavi boncuk veya gül kuvars gibi Venüs'le uyumlu koruyucu objeler taşımak onların aurasını güçlendirir. Adaçayı veya lavanta tütsüsü yakarak evlerini ve kişisel alanlarını temizlemeleri, negatif enerjiden arınmalarına yardımcı olur. Meditasyon sırasında pembe veya yeşil ışık vizualizasyonu kalplerini nazara karşı korur. Ayrıca sosyal çevrelerinde kıskançlık enerjisi yayan kişileri fark ederek onlarla mesafe koymaları önemlidir. Günlük olarak kendimi sevgi ve uyumla koruyorum gibi pozitif afirmasyonlar söylemek terazilerin enerjilerini yüksek tutar. Akrep nazarın çekilme biçimi. Plüto ve Mars'ın yoğun etkisiyle akrep burçları gizemli, tutkulu ve karizmatik enerjileriyle dikkat çeker. Derin duyguları, keskin zekaları ve hedeflerine ulaşmadaki kararlılıkları hem hayranlık hem de kıskançlık uyandırır. Bir akrepin başarıları, ilişkilerdeki derin bağ kurma yeteneği veya gizemli aurasının çözülememesi, başkalarında bilinçaltı bir rekabet hissi yaratabilir. Özellikle güçlü duruşları veya sıradan olmayan yaşam tarzları nazarı mıknatıs gibi çeker. Örneğin, bir akrepin bir projede parlaması veya duygusal derinliğiyle bir ortamda öne çıkması nazara yol açabilir.
Nazarın etkileri. Nazar, akreplerde genellikle duygusal ve zihinsel alanda yoğun hissedilir. Ani güvensizlik hissi, paranoid düşünceler veya içsel huzursuzluk gibi etkiler ortaya çıkabilir. Normalde kontrolü elinde tutan akrepler, nazar etkisiyle kendilerini savunmasız veya duygusal olarak tükenmiş hissedebilir. Fiziksel belirtiler olarak uyku problemleri, kas gerginlikleri veya enerji düşüklüğü görülebilir. Nazar, onların güçlü sezgilerini gölgeleyerek çevrelerine karşı şüpheci veya mesafeli olmalarına neden olabilir. Korunma yolları. Akrepler, nazardan korunmak için güçlü koruyucu ritüeller kullanabilir. Obsidyen veya siyah turmalin gibi koruyucu kristaller, onların yoğun enerjisini dengeleyerek negatif etkileri uzaklaştırır. Haftada bir tuzlu suyla banyo yapmak veya ayaklarını tuzlu suya sokmak, birikmiş negatif enerjiyi temizler. Ayrıca niyetle yazılmış afirmasyonlar, "gücümle korunuyorum ve negatif enerjiyi uzaklaştırıyorum" söylemek, akreplerin ruhsal zırhını güçlendirir. Negatif enerjili insanlarla teması en aza indirmek ve özel hayatlarını daha gizli tutmak da etkili bir koruma sağlar. Meditasyon sırasında siyah veya mor ışık vizualizasyonu onların enerjilerini korur. Yay nazarın çekilme biçimi. Jüpiter'in iyimser ve maceraperest etkisi altındaki yay burçları, özgür ruhları ve neşeli enerjileriyle çevresini büyüler. Bağımsız yaşam tarzları, cesur kararları ve bitmeyen merakları, başkalarında hayranlık kadar kıskançlık da uyandırır. Özellikle bir yayın başarıları, seyahat maceraları veya hayata pozitif bakışı nazarı çekebilir. Örneğin, bir yayın yeni bir projede parlaması veya sosyal medyada özgür ruhunu sergilemesi kıskanç bakışlara neden olabilir. Doğal iyimserlikleri, enerjilerini daha görünür kılarak nazara açık hale getirir. Nazarın etkileri. Nazar, yaylarda genellikle motivasyon kaybı, enerjide düşüş veya beklenmedik aksilikler şeklinde ortaya çıkar. Normalde neşeli olan yaylar, nazar etkisiyle kendilerini yorgun, kararsız veya yönünü kaybetmiş hissedebilir. Planlarında ani engeller, seyahatlerde aksilikler veya sosyal ilişkilerde gerginlikler gözlemlenebilir. Fiziksel olarak hafif baş dönmesi veya halsizlik gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Nazar, onların Jüpiter'den gelen bolluk enerjisini gölgeleyerek kendilerini kısıtlanmış hissettirebilir. Korunma yolları. Yaylar, nazardan korunmak için doğayla bağlarını güçlendiren ritüellere yönelebilir. Turkuaz veya lapis lazuli gibi taşlar, onların enerjisini yükselterek nazarı uzaklaştırır. Doğa yürüyüşleri, topraklanma egzersizleri veya ağaçlara sarılmak, yayların enerjilerini dengelemelerine yardımcı olur. Naber, lavanta veya sedir ağacı tütsüsü yakmak negatif enerjiyi dağıtır. Günlük tutarak veya niyetle yazılmış mektuplar yazarak pozitif enerjilerini koruyabilirler. Ayrıca sosyal medyada veya kalabalık ortamlarda fazla paylaşım yapmaktan kaçınmak nazar riskini azaltır.
Meditasyon sırasında mavi veya sarı ışık vizualizasyonu, yayların ruhsal alanını güçlendirir. Oğlak, nazarın çekilme biçimi. Satürn'ün disiplinli etkisi altındaki Oğlak burçları, çalışkanlıkları, hırsları ve başarılarıyla dikkat çeker. Kariyerdeki yükselişleri, maddi kazanımları veya kararlı duruşları kıskançlık dolu bakışlara hedef olabilir. Özellikle bir oğlağın uzun vadeli hedeflere ulaşması veya otoriter tavırları başkalarında rekabet hissi uyandırabilir. Örneğin, bir oğlağın terfi alması veya bir projede liderlik yapması nazarı kolayca çeker. Onların sağlam ve yapılandırılmış enerjisi, nazarın etkisine açık bir hedef oluşturur. Nazarın etkileri. Nazar, oğlaklarda stres artışı, motivasyon kaybı veya hedeflere ulaşmada engeller olarak belirir. Normalde soğukkanlı olan oğlaklar, nazar etkisiyle kendilerini aşırı yorgun, gergin veya planlarında aksiliklerle karşı karşıya hissedebilir. Fiziksel belirtiler olarak sırt ağrısı, eklem gerginlikleri veya uyku düzensizlikleri ortaya çıkabilir. Nazar, onların Satürn'den gelen disiplinli enerjisini gölgeleyerek kendilerini başarısız veya yetersiz hissettirebilir. Korunma yolları. Oğlaklar nazardan korunmak için topraklayıcı ve yapılandırıcı ritüellere yönelebilir. Hematit veya oniks gibi koruyucu kristaller onların enerjisini dengeleyerek nazarı uzaklaştırır. Ev veya iş yerinde nazar boncuğu bulundurmak negatif enerjiyi dağıtır. Düzenli nefes egzersizleri, yoga veya kısa meditasyonlar, oğlakların stresini azaltarak enerjilerini korur. Negatif enerjili insanlarla mesafe koymak ve başarılarını herkesle paylaşmaktan kaçınmak da önemlidir. Meditasyon sırasında koyu yeşil veya kahverengi ışık vizualizasyonu onların aurasını güçlendirir. Ayrıca tuz lambaları kullanmak ortamlarındaki enerjiyi temiz tutar. Kova, nazarın çekilme biçimi. Uranüs'ün yenilikçi etkisiyle Kova burçları, özgün düşünceleri, vizyoner fikirleri ve bağımsız duruşlarıyla öne çıkar. Alışılmadık tarzları, yaratıcı projeleri veya topluma farklı bir bakış açısı sunmaları, kıskançlık dolu bakışları çeker. Özellikle bir kovanın bir toplulukta fark yaratması veya radikal fikirleriyle dikkat çekmesi nazara neden olabilir. Onların sıra dışı enerjisi hem hayranlık hem de kıskançlık uyandırarak nazarı üzerine çeker. Nazarın etkileri. Nazar, kovlarda ani ruh hali değişimleri, yaratıcılıkta tıkanma veya sosyal ilişkilerde kopukluk olarak belirir. Normalde sosyal ve yenilikçi olan kovalar, nazar etkisiyle kendilerini izole, anlaşılmamış veya enerjisiz hissedebilir. Fiziksel olarak sinir sistemiyle ilgili hassasiyetler veya hafif baş ağrıları ortaya çıkabilir. Nazar, onların Uranüs'ten gelen özgürlük enerjisini gölgeleyerek kendilerini kısıtlanmış veya motivasyonsuz hissettirebilir.
Korunma yolları. Kovalar, nazardan korunmak için sezgisel ve yaratıcı ritüellere yönelebilir. Ametist veya akuamarin gibi taşlar, onların enerjisini yükselterek negatif etkileri uzaklaştırır. Mavi veya mor mum yakarak enerji temizliği yapmak, aurasını korur. Sanatsal aktiviteler, müzik veya dans gibi yaratıcı ifadeler, negatif enerjiyi dağıtmada etkilidir. Sosyal çevrelerinde kıskançlık enerjisi yayan kişileri fark ederek mesafe koymaları önemlidir. Meditasyon sırasında gök mavisi veya mor ışık vizualizasyonu, kovaların enerjisini güçlendirir. Ayrıca elektronik cihazlardan uzaklaşarak doğada vakit geçirmek, onların enerjilerini yeniler. Balık, nazarın çekilme biçimi. Neptün'ün rüya gibi etkisi altındaki balık burçları, empatik, sezgisel ve duygusal doğalarıyla enerji süngeri gibidir. Fedakar tavırları, derin duygusal bağları ve başkalarına yardım etme arzuları, kıskançlık dolu bakışları çeker. Özellikle bir balığın sezgisel başarıları, sanatsal yetenekleri veya bir ortamda şefkatli enerjisiyle öne çıkması nazara neden olabilir. Onların hassas ve geçirgen enerjisi nazarı kolayca absorbe eder. Nazarın etkileri. Nazar, balıklarda yorgunluk, karamsarlık, duygusal dalgalanmalar veya gerçeklikten kopma hissi olarak belirir. Normalde hayalperest olan balıklar, nazar etkisiyle kendilerini daha dağınık, duygusal olarak tükenmiş veya sezgilerine güvenemeyen bir halde bulabilir. Fiziksel belirtiler olarak uyku problemleri, bağışıklık sisteminde zayıflık veya halsizlik görülebilir. Nazar, onların Neptün'den gelen mistik enerjisini gölgeleyerek kendilerini kaybolmuş hissettirebilir. Korunma yolları. Balıklar, nazardan korunmak için enerji temizliğine odaklanmalıdır. Ay taşı veya florit gibi koruyucu kristaller, onların hassas enerjisini dengeleyerek nazarı uzaklaştırır. Deniz tuzuyla banyo yapmak veya ayaklarını tuzlu suya sokmak, birikmiş negatif enerjiyi temizler. Meditasyon, yoga veya su kenarında vakit geçirmek, balıkların enerjilerini yenilemesine yardımcı olur. Negatif enerjili ortamlardan uzak durmak ve özel hayatlarını paylaşırken seçici olmak, nazar riskini azaltır. Meditasyon sırasında beyaz veya açık mavi ışık vizualizasyonu aurasını güçlendirir. Ayrıca niyetle yazılmış pozitif afirmasyonlar, sevgiyle korunuyorum ve enerjim temiz söylemek, balıkların ruhsal alanını korur. Meditasyon sırasında gök mavisi veya mor ışık vizualizasyonu, kovaların enerjisini güçlendirir. Ayrıca elektronik cihazlardan uzaklaşarak doğada vakit geçirmek, onların enerjilerini yeniler.